İkincisi neydi? Bunu numaralandırmak olarak düşünün demiştim ya, hepsi lazım bize. İkincisi imanı yakin hasıl etmek. Ya bak bunlar gaybi şeyler değil, hani kardeşim bir şey uydurduğunda onu insanlara anlatıyorsun. Değil lan, ayette geçen konular. İmanı yakin ayette geçiyor. Daha kitabı açtım bak, kitabın başındasın. Bakara suresi. Okuduğunu bilmiyorsun da o yüzden sıkıntı çıkıyor. Allah Zülcelal ne buyuruyor? Ellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yukinun. Onlar ki müminlerin özelliklerinden bahsederken Allah Zülcelal sana indirilene ve senden önce indirilenlere iman ederler. Ve bil ahireti hum yukinun. Onlar ahirete de yakin olarak iman ederler. Yakini iman. Yukinun çoğulu işte. Fiil hali, çoğul hali. Ayette geçen şeyden bahsediyorum. Yani kitabın neresindeyiz tam olarak? Ortasındayız yani. Kitabın içindeyiz, başındayız aslında şu an. Kitabın içinde geçen konu. Yani bunlar farklı terimler, tanımlar değil. İmanı yakin seviyesi. Anladınız ne demek istediğimi? Bunun dereceleri var. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Derecelerinden de geçmen gerekiyor. Mesela bu derecelerden geçen bir adam nasıl bir söz söyler biliyor musunuz? Mesela Hazreti Ali bunlardan birisidir. Bu derecelerden geçmiş, imanı yakin seviyesine gelmiş bir kimse. Evladım diyor Hazreti Ali, gaybın perdeleri açılacak olsa imanım zerre kadar artmaz. Yani şuradan perdeler açıldı, cennet, cehennem, melekler, felekler her şey gözüküyor. İmanım zerre kadar artmaz evladım. O seviyeye gelmiş düşün. Şimdi soru şu, bu sana bana lazım değil mi?
Lazım.
Lazım mı değil mi? Bak bunlar sana bana lazım şeyler değil mi? Kitabın ortasındayız bu arada. İlmel yakin, aynel yakin dediğim şey de ayette geçen şeyler. Allah Zülcelal kella lev ta'lemune ilmel yakin. Hayır diyor Allah Zülcelal. Keşke yakini bir bak. İlmel yakin, yakini bir ilimle bilmiş olsaydınız. Bunun Türkçe karşılığı tam yok bu arada iman-ı yakin. Kesin olarak iman etmek, kesin olarak bilmek. Tam Türkçe karşılığı yok. Terim olarak almak gerekiyor yani. Leteravinnel cahim, muhakkak ki cehennemi göreceksiniz. Sümme leteravinne aynel yakin. Sonra onu aynel yakin ile göreceksiniz Allah Zülcelal. Kafa gözünüzle de göreceksiniz buyuruyor. Sümme letüs'elünne yevmezin anin naim. İşte o zaman bütün nimetlerden de sorulacaksınız. Ayette geçiyor mu?
Geçiyor.
Lan kitabın ortasındayız. Hani farklı bir tasavvuf, tarikat veya burada geçen tanımlar, terimler farklı bir şeyler mi?
Değil.
Hayır. <clears throat> Bak ilmel yakin çok yüksek bir seviyedir. Yani kesin bir bilgiyle bilmek çok yüksek bir seviyedir. Bunu şöyle düşünün. İlmel yakin seviyesindeki bir adam harama elini uzatmaz, uzatamaz. Elini cehenneme sokmak gibi görür. Bir de kendi halinizi düşünün, nerelerde olduğunuzu hesap edin. Ki hakikatte de böyledir bu arada. Harama elini uzatamaz. Elini cehenneme sokuyormuş gibi görür. İlmel yakin seviyesi bu.